Açılışımıza geçmeden önce.
BESAŞ uzun yıllardır mücadelesini verdiğimiz konularımızdan biriydi. Şükürler olsun bugün açılışını gerçekleştiriyoruz. Tüm Orhangazilerin beklentisi olan bir konuydu. Bu konuyla da ilgili olarak Bursa Büyükşehir Belediye Başkanıma ve tüm ekibine ayrı ayrı çok teşekkürlerimi sunuyorum. Tekrardan Orhangazi'mize hoş geldiniz demek istiyorum. Sizleri de Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günleriniz olsun.
Orhangazi hakkını alsın diye çalışıyoruz. Hakkımızı bir bir almak için elimizden geleni yapıyoruz ve alıyoruz da. Başkanımızın vizyonuyla Orhangazi'de de bir parlama oluyor. Nilüfer'de, Bursa'da yaptığı ışığı bize de yansıtıyor. Kendilerine de teşekkür ediyoruz. Geçen gün başkanımız basın açıklamasında şöyle bir şey söylemişti. Bizler her zorluğa rağmen hizmet için direniyoruz. Evet başkanım, bizler de Orhangazi hizmet alsın diye direniyoruz. Direnmeye de devam edeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun efendim. Sağ olun, var olun.
Tabii ki BESAŞ sadece yine Berna Başkanımızın dediği gibi bir ekmek üreten yer değil. Göreve geldikten sonra arkadaşlarımızla hem BESAŞ Yönetim Kurulu Başkanımız hem Genel Müdürümüzle birlikte dedim ki, belki birçoğunuz hatırlarlar, tanzim satış mağazaları vardı, hatırlar mısınız? BESAŞ'ı yavaş yavaş tanzim satış mağazaları grafiğine, bu yöne doğru yönlendirelim ve hizmet ağını içindeki satış grafiklerini de satış ürünlerini de çoğaltalım. Ancak bu satış ürünlerinin içerisinde bu satış ürünlerini seçerken birincisi kendi ürettiklerimiz. Ekmeğimizi üretiyoruz. Peynirimiz var. Zeytinimiz de var burada. Hem Gemlik'te hem diğer alanlarımızda da kooperatiflerimiz var. Kadın kooperatifleri var kentte. Bunların ürünlerini öncelikleyerek onların gerçekten iyi bir reçete karşılığında yaptığı ürünleri, sürdürülebilir bir reçete karşılığında yaptığı ürünleri de burada satarak hem onlara destek olalım, çiftçimize destek olalım, aynı zamanda da üreticimize sağlıklı, hesaplı, kaliteli üründe götürelim. Hedefimiz buydu. Böyle çıktık yola ve sonra eti ilave ettik. Tabii biz et üretmiyoruz ama yine bölgemizde bulunan, Bursa'mızda bulunan sığır üreticileriyle birlikte bir protokol yaptık. Bu protokol çerçevesinde Etimizi de kuşbaşı ve kıyma olarak da yine raflarımıza koyduk. Bunlar yetecek mi? Elbette ki yetmeyecek. Daha farklı ürünlerimizi, öncelik Bursa'nın ürünleri olmak üzere. Şu anda biraz sonra açılışını yapacağımız bu BESAŞ'ın fabrika satış mağazası dediğimiz ve ileride belki Bursa Tanzim satışa dönüşecek olan ama hazırlıklarını yürüttüğümüz bu iş yerinin içerisinde göreceğiniz birçok ürün Bursa'nın ürünü. Yani ekmek dahi, bakın ekmek dahi özellikle karakılçık buğdayı ve bu buğdayları özellikle dağ yöremizde ücretsiz dağıtarak, ekimini sağlayarak ve alım garantisi vererek sizlere sağlıklı bir ekmek olarak da ulaştıran bir anlayışa sahibiz. Bunu yapıyoruz, yapacağız da. Devam edecek mi? Elbette ki edecek. İleriki yıllarda Bursa gerçekten çok önemli bir markasını sizler sayesinde, sizlerin sahipliği sayesinde kazanmış olacak. Ve desem ki Keles'te bir süt fabrikası var ve orada tulum ve kelle peyniri üretiliyor desem kaç kişi biliyor? Bilen var mı? Ama mağazamızda göreceksiniz. Amacımız Bursa'nın ürünlerini önce Bursalılar tanısın. Eğer Bursa'nın ürünlerini, Bursa'nın ürettiklerini Bursalılar tanırsa tanıtımını daha fazla yapmış oluruz ve bütün Türkiye tanır. Sonra da uluslararası boyutta tanıtmış oluruz. Reçete konusunda özellikle hassasiyetimiz var. Hijyen önemli, reçetenin tam uygulanması önemli. Çünkü insan sağlığı bizim için çok kıymetli, çok değerli. Onun için orada da bir teknik ekibimiz bunları denetleyecek, kontrol edecek ve o reçetenin yapılmasını sağlayacak. Böylece sağlıklı ürün sizlerin sofrasına ulaşmış olacak. Gedelek turşusunu Bursalıların kaçı biliyor? Allah aşkına bakın, bir şöyle bir etrafınızda isterseniz bir sorun. Bilmezler. Ama en kaliteli turşu Gedelek'te. Bunu kim tanıtacak? Biz tanıtacağız. Kim kazanacak? Çiftçimiz, köylümüz kazanacak. İlçemiz kazanacak. Bunları sağlamamız lazım. Bunlara dikkat ediyoruz ve dikkat edeceğiz. Yakın zaman içerisinde yine garajı da, otobüs garajında ya da terminal diye tabir ettiğimiz o alanın da artık sonuçlanmasına az kaldı. Ona da başlıyoruz. İnşallah sarı otobüslerle ilgili görüşmelerimiz var. Burada bir kooperatifimiz var. Kooperatifimizi de mağdur etmeden birlikte bir çözüm üreteceğiz. Onu da size söylüyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Orhangazililere sağlık ve huzur diliyorum.
Buradan mı başlayayım, buradan mı?
Evet, orası süt ürünleri bittikten sonra.
Evet.
Onlar gelecek.
Bunlar şeyde yok ama.
Bunlar da
Ha, Mudanya.
Var var. Tabii. Onu göstereceğim ben size.
Evet, orada bunlar olduğu gibi zaten süt ürünleri burada.
Evet, hepsi bizim ürünlerimiz burada. Burada glutensiz bölümümüz var. Evet, çok selam söyle size.
Sahte bal değil.
Yok yok. Yeni geldi, çok başarılı. Domates salçamız 5 lira.
Artık bütün şeylerde bunu.
Evelallah. Çeşitleri de arttıracağız başkanım. Nerede yoğurt kalmadı mı?
Bunlar mı yoksa? Bunlar mı? Evet, hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Başkanım
Ha, buyur ekmeği. Şöyle. Tamam. Evet.
Başkanım bir dakika önce.
Evet, müşteri.
Beğendin mi peyniri?
Dur, buraya göndereceğim.
Evet, yolladım, gelecek başkanım.
Okut. Tamam.
Çok iyi hesaplı.
Etiketlerin arkasından. Bunlar tost peyniri efendim. Az tuzludur efendim. Hatta şey... Hoş geldiniz.
Tamam, Orhan Gazi değil, ben de oradayım zaten. Beraberiz şu an.